Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere çok pratik, lezzetli bir pasta tarifi vermek istiyorum ve de kolay, yani herkes evde yapabilir. Bunun için şöyle pandispanyalarım var. Hazır aldım pandispanyalarımı. Siz isterseniz evde yapabilirsiniz. Şöyle şeftali var. Konserve şeftali. Şu konserveden kullanıyorum arkadaşlar. Suyunu buraya boşalttım. Keki ıslatmak için arkadaşlar. Burada da sürme peynir var. Birisi 300 gram, birisi 175 gram. Bunun ikisini kullanacağım. Burada labne var. Burada vegan krem şanti tozu var arkadaşlar. Vegan kullanıyorum ben. Pudra şekeri var. Burada da krema var arkadaşlar. Malzemeler bu şekilde. Öncelikle arkadaşlar neyle başlıyoruz? Şöyle kremamızı boşaltıyoruz. Daha sonra şöyle vegan krem şantimizden var. Ondan 2 yemek kaşığı dolu dolu katıyoruz. 5 yemek kaşığı pudra şekeri. 5 yemek kaşığı pudra şekeri ve sürme peynirimizden. Yok, bunu katmıyoruz arkadaşlar. Bunu sonra katacağız. Pardon. Bunları köpürtüyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi köpürttüm biraz. Şimdi sürme peynirimi ekleyeceğim. Bunda krema falan pişirme yok. Böyle çırparak kremaları. Aslında bu Almanlara özgü bir pasta. Onlar kuarkla yapıyorlar. Almanların kendine özgü bir kuarkları var. Ondan yapıyorlar. Ve labneyi de ekliyoruz.
Ve şimdi bunlar da çırpmaya devam edeceğiz. 2 tane de vanilya suker, şekerli vanilin. Söylemeyi unutmuşum. Bunları bundan sonra ekliyorum. Bundan da katıyorum 2 paket. Ve yavaştan çırpıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın nefis görünüyor değil mi? Kremamız hazır. İç malzememiz hazır. Bir tadına bakayım. Şöyle. Harika. Çok güzel. Şimdi ne yapacağım? Bu kremayı dolaba koyacağım. Dolapta soğuk soğuk dursun. Diğer aşamalara geçeceğiz arkadaşlar. Diğer aşamalarımız neydi arkadaşlar? Burada şeftalilerimizin konserve suyu vardı. Bunu atmadık. Keklerimizi bundan ıslatacağım. Bunları da ufak ufak kesip kremamıza ekleyeceğim arkadaşlar. Şu şekilde. İstediğiniz boyutta kesebilirsiniz. Ben biraz böyle iri seviyorum. Ben değil yani ev halkı da böyle seviyor. Şu şekilde. Vallahi bunu böyle bile yerim. <laughs> Bunu yoğurda karıştırıp da yiyebilirsiniz. Var ya, böyle pasta yapmak zorunda değilsiniz. Böyle konserveleri falan, kompostoları. Bu şekilde arkadaşlar. Büyüklüğü size kalmış. Bunları kesip biraz önce hazırladığımız kremanın içine dökeceğim.
Kesmiş olduğum meyveleri bunun içine ekliyorum. Bu şekilde. Ve kremayla karıştırıyorum. Bu şekilde bile yenir değil mi arkadaşlar? İçine çikolata parçacıkları da atabilirsiniz. Enfes olur. Portakal dilimleriyle de olur, mandalina dilimleriyle de olur. İstediğiniz meyveye koyabilirsiniz aslında. Benim evde aprikoz vardı, yani şeftali vardı konserve olarak. Ben de böyle yapmak istedim. İsterseniz içine şöyle limonun kabuğunu rendesini de şöyle yaparsanız limon aroması da gelir. Şimdi bu kenarda dursun. Kekimi böyle pasta kalıbının içine koydum. Daha rahat kremasını falan koymak için gördüğünüz gibi. Şimdi bu suyla ıslatıyorum. Bu şekilde. Yani o zaman keki yumuşatıyor. Kuru kuru olmuyor kek. Çok basit bir pasta tarifi, hafif. Çayınızın, kahvenizin yanında rahatlıkla yiyebileceğiniz hafif bir dilim asla yetmez. İkinci dilimi istersiniz. Böyle şimdi kremadan döküyoruz. Ve yayıyoruz.
Bunu kullanmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Bence iki katlı daha güzel, daha hoş olacak. Şimdi ben bunu dolaba kaldırayım. Soğusun birazcık. Ondan sonra etrafına krema süreceğim. Pastam hazır arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kenarlarına ne yaptım, üstüne ne yaptım. Hindistan cevizi serptim. Süslemek sizin hayal gücünüze bağlı. Ben bu şekilde yaptım. İsterseniz güzelce krem şanti ile şekil verebilirsiniz üzerine. Ben krem şanti koymadım. Sadece üstündeki kremayı biliyorsunuz. Onu sürdüm. Kenarlarına da ondan sürdüm. Hindistan cevizi kenarlarına yaptım. Bu şekli nasıl verdim? Şöyle bir aparat almıştım. Şöyle. Bunu üstüne şöyle koydum. Porsiyon yapıyor böyle işte. Denemek için. Bunu da denemiş oldum. Gayet güzel oldu. Şimdi üzerine çikolata parçacıkları da süslemek istiyorum. Bu şekilde böyle süsleyelim. Umarım beğenmişsinizdir yaptığım pastayı. Yani görüntü bakımından. Ama siz de yapın yine arkadaşlar. Şöyle. Bir de keselim. İç kısmı nasıl görünüyor öyle bakalım. Evet arkadaşlar, pastamın hali, son hali böyle. Nefis görünüyor değil mi arkadaşlar? Bakın kesilmiş hali de bu şekilde. Nasıl arkadaşlar, beğendiniz mi? Şöyle. Nefis değil mi arkadaşlar? Bayıldım valla. Şöyle yumuşaklığını göstereyim. Pastamı beğendiyseniz beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.